Siyah zeminde yazı belirdi. Sabancı Vakfı Kısa Film Platformu, Kısa Film Uzun Etki, Üçüncülük Ödülü iki bin yirmi beş. Ran Film. Siyah zeminde yazı belirdi. Minare. Uzaktan bakışta evlerin dağınık yerleştiği yemyeşil bir köyde minare ağaçların arkasından yükseliyor. Kubbeli bir camiye ait beyaz minarenin şerefesine her yöne dönük hoparlörler yerleştirilmiş. Köyün meydanında insanlar telaş içinde koşturup dört yoldan dağıldı. Meydan bomboş kaldı. Bir adam koşarak kapısı açık, duvar dibinde emaye bir tepsi ve boş su bidonları olan evine girdi. Siyah çorap ve siyah pantolonlu adamın sadece bacakları görünüyor. Adam ahşap oda kapılarından birini açtı ve eski bir şöminenin önünde durdu. Bir şeyler yapıyor ama ne yaptığı görünmedi. Adam yan taraftaki yatağa yönelip ortasında yazmalı bir kadın ve yaşlıca bir adamın eski bir fotoğrafının olduğu, aynı zamanda fotoğraf çerçevesi niyetine de kullanılan bir saati yatağın üzerindeki valizin içine, eşyaların üzerine koydu. Eski tahta valizi kapattı. Parmağında alyansı olan adam elinde valizle odadan çıktı, evin içinde yürüyor. Antreye geldi, loş evden aydınlık balkona çıkınca yüzü göründü. Kısa sakallarında kırlar olan kahverengi gözlü, ellilerinin başlarındaki adam durdu. Bahçeye bakarak sıkıntılı düşünüyor. Adam merdivenleri iniyor. Bahçede duran traktöre bağlı römorka eşyalar yerleştirilmiş. on dört ve on iki yaşları arasındaki bir oğlan ve bir kız çocuğu römorka oturup bacaklarını aşağı sarkıtmış, üzgün önlerine bakıyorlar. Adam valizi römorktaki eşyaların üzerine koydu. Tekrar eve yürüyor. altı yedi yaşlarında bir oğlan çocuğu duvarında Atatürk resmi olan bir odada. Adam gelip çocuğu kucağına aldı. Adam dış kapıya doğru yürürken zaman yavaşladı. Oğlan çocuğu geride bıraktığı bir şeyi almaya çalışır gibi babasının kucağında elini arkaya doğru uzattı. Odadaki sedirin üzerinde çocuğun sarı plastikten oyuncak teknesi duruyor. Duvardaki simleri dökülmüş eski aynanın kenarına kurusun diye biberler asılmış. Duvarın dibinde bir yüklük var. Adam küçük oğlunu da abla ve abisinin arasına römorkun arkasına oturttu. Adam koşar adım traktörün direksiyonuna geçerken başları önlerinde duran üzgün çocukların yüzlerine yaklaşıldı. Traktörün kadranlarının altında hakkımda ne düşünürsen Allah sana iki katını versin yazılı. Traktör evlerin ve yemyeşil bahçelerin arasındaki köy yolunda ilerliyor. Çoğu gençlerden oluşan kalabalık bir grup canları sıkkın, suratları asık, başları önlerinde, yanlarında küçük eşya çantalarıyla aynı yöne doğru ilerliyor. Traktör kalabalığın gittiği yöne doğru onların arasından ilerlerken römork da arkasında bağlı. İnsanlar yürümeye devam ederken yolu açtı, traktör aralarından geçiyor.
Traktöre, eşya yüklü römorka ve başları önlerinde uzaklaşan çocuklara arkadan bakılırken zaman dondu ve sarı plastik oyuncak teknenin bir su birikintisinde yüzdüğü yağmurlu bir güne geçildi. Yağmur damlaları su birikintisine düştükçe su dalgalanıyor ve tekne hareket ediyor. Oyuncak tekne su kenarındaki yosun tutmuş bir betona yaklaştı. Yosunlu beton suyun içinden yukarı doğru uzanan cami minaresine ait. Sarı oyuncak tekne yükselen suda sadece minaresi dışarıda kalmış caminin üzerinde dolaşıyor. Suyun henüz yükselemediği yamaçta yeşilliğin içinde hala evler var. Minarenin suyun üzerinde kalan yan tarafında bir yer kırılarak kapı girişi gibi bir açıklık yapılmış. Şerefeden aşağı bir ip merdiven uzanıyor. Siyah zeminde yazı belirdi. İklim değişikliği nedeniyle iki bin elli yılına kadar yüz kırk üç milyon insan göç etmek zorunda kalacak. Senarist ve yönetmen Turan Güngör, görüntü yönetmeni ve kurgu Alihan Aktürk, set amiri Cumhur Ercan, uygulayıcı yapımcı Umut Tuncel, yapımcı Turan Güngör. Oyuncular: Baba Umut Tuncel, birinci çocuk Artun Güngör, ikinci çocuk Şevval Güneş, üçüncü çocuk Gencal Güneş. Rav Film iki bin yirmi dört.